Metin üzerinden iyi bir iletişim için ne yapabiliriz? Onun üzerinde durmak istiyorum. İyi bir iletişim için ne yapmak gerekiyor? Bir, daha çok olumlu mesaj vermeye çalışın. Şöyle diyoruz, şöyle diyoruz. Evimizde bir kamera olsun. Kamera bizim evimizdeki konuşmalarımızın tamamını kaydetse. Sabahtan kalktık yatıncaya kadar olan tüm konuşmalarımızı kaydetsin. Ertesi gün alsak, seyretmeye başlasak. Ve elimize bir kağıt, kalem alsak, söylediğimiz her şeye artı ve eksi versek. Söylediğimiz her güzel söze artı, söylediğimiz her olumsuz, kötü söze eksi versek. Hangisi fazla çıkar?
Eksiler.
Eksiler fazla çıkar değil mi? İşte kamera, hani nefis muhasebesi değil, böyle yaparlar. Ne konuşuyoruz? Mesela nasıl çocuğumuzu, eşimizi nasıl kaldırıyoruz? Yemeğe nasıl davet ediyoruz? Ondan sonra ayrılırken nasıl ayrılıyoruz? Gelirken nasıl gidiyoruz? Bir şey sorarken nasıl soruyoruz? Bir şey bulamadığımız zaman ne yapıyoruz? Yani genelde olumsuz mesaj veriyoruz. Halbuki iyi bir iletişim olumlu mesaj vermek gerekiyor. İkinci maddemiz, buradan sırayla okuyorduk galiba değil mi? Nerede kalmıştı? Bu sefer de bu erkeklerden başlayalım. Evet, ikinci maddemizi.
Çocuğumuzun ve eşimizin kendisini duygusal açıdan ifade etmesi için en uygun zemini sağlayın.
Nasıl olacak bu? Bırak çocuk kızdıyorsa kızdığını söylesin. Sevmiyorsa sevmediğini söylesin. Kıskanıyorsa kıskandığını söylesin. Şimdi konuşturmuyorsun. Kardeşimi sevmiyorsun. Oğlum, oğlum, ayıp, ayıp. Sen kardeşini sevmedin. Sevmiyor. Biraz önce dedik ya, duygularını bırakın söylesin. Daha büyük örnek vereyim. Hanım kocasının bir başka kadına ilgi duyduğunu gördü. Hissetmeye başladı. Müsaade et konuşsun.
Hanımla mı?
Sana konuşsun. Şimdi sana konuşsun değil mi? Şimdi bırak konuşsun. Bırak konuşsun, duygularını anlamaya çalış, ifade etsin. Ama arkasından davranışlarında,
Ayrılalım.
değil mi? Şimdi sen konuşturmayınca o duygular kapanıyor mu?
Konuşmaz ki hocam zaten. İkisi zaten.
Konuşmadan zaten yani.
Değil mi? Şimdi dolayısıyla öfkelendiyse bırakın öfkesini ifade etsin insanlar. Ama şiddete başvurmasın, davranışa dökmesin. Şimdi sen yasaklayınca söylemiyor mu? Bitiyor mu her şey? Onun için insanlara duygularını ifade etmesine müsaade edeceksin ama diyeceksin ki kardeşim her duygunu yaşamak zorunda değilsin. Olabilir, sevebilirsin. Bir oğlana aşık olabilirsin. Bir kıza aşık olabilirsin. Konuş ama bunu davranışa dökmekte kendine fren ol.
Aslında dile vurunca aslında daha çok gerçekleştirmeye varmıyor mu aslında?
Efendim?
Duygularını dile vurunca onu gerçekleştirmeye çalışmıyor mu insan?
Sürekli şey yaparsa
Zaten veya harekete geçmesi.
tabii çok konuşup daha da deşersen biraz hafif olanı büyütmüş olursun. Hayır, büyütmeyeceksin ama ortada bir vaka var. Bu çocukların, eşinin konuşmasını, yani duygularını bırakacaksın, ifade etsin. Kızıyorsa kızdığını, kıskanıyorsa kıskandığını, ona gıcık oluyorsa gıcık olduğunu. Değil mi? Şimdi ya diyelim ki kaynanasını sevmiyor, senden konuşturmuyor. Bırak konuşsun. Değil mi? Dinle ama tedbirini al. Tedbirini al. Şimdi durumu tespit et, duygularını da tedbirini al. Yani müsaade edip de o işi yapsın anlamına gelmiyor. Evet. Üçüncü maddeyi okuyalım. Buyurun.
Yeri geldiğinde onu dinlemeyi unutmayın.
Dördüncüsünü de okuyalım isterseniz.
Konuşurken göz kontağı kurmayı unutmayın.
Evet. El ele, baş başa, el ele göz göze diyorlar ya. Çocuklarla, eşimizle, helalimizle o şekilde görüşeceğiz.
Ve evde mutlaka konuşma saatiniz olacak. Hiç olmazsa yemekte ya da kahvaltıda. Sabah söylemiştim, bir daha tekrar ediyorum. Benim için çok önemli ve ısrarla da söylüyorum. Biz her sabah kahvaltıda normal şartlarda bir araya geliriz. Beraber kahvaltı yaparız. 6.25 civarında. Evet. Onun iletişim mesajlarına uygun bir şekilde cevap verin. Şimdi o kızıyorsa siz de kızmak yerine ona nasıl cevap verip, seviniyorsa sevincine cevap vermek, üzülüyorsa üzüntüsüne cevap vermek gerekiyor. Evet, devam edelim.
Onunla diyaloğunuzun artmasını sağlayacak sosyal faaliyetlere veya konuşmalara zemin hazırlayın.
Eşiniz olabilir, kardeşiniz olabilir, çocuklarınız olabilir. Birlikte konuşacak şey, ortam oluşturun. Kahvaltı bunlardan bir tanesi olabilir. Birlikte bir tarafa gidebilirsiniz. Kütüphaneye gidebilirsiniz, parka gidebilirsiniz. Yani oturup konuşacak etkinlik olsun. Devam edelim. 7.
Onu konuşmanızda yargılamayın ve suçlamayın.
Evet, insanları sürekli suçlarsan, sürekli azarlarsan hemen savunmaya geçer ya da sizi adam yerine koymaz. 8.
Konuşurken uygun bir ses tonu, jest ve mimik kullanın.
El kol hareketlerinize dikkat edin. 9.
Sürekli komut vererek onu pasifleştirmek yerine daha aktif bir iletişime sevk edin.
Gel, git, otur, yapma, etme yerine ne yapmak gerekiyor?
Soru şeklinde mi sormamız gerekiyor?
Devam edelim.
Konuşurken yavaş ve tane tane konuşmaya özen verin.
Evet. Bağırış çağırış ne olduğu belli değil. Değil mi? Devam.
Çok dolambaçlı ve dolaylı konuşmaktan kaçının.
Ne söyleyeceksin? Direkt söyle değil mi? Böyle karşı taraf ya anlıyor ya anlamıyor. 12.
Uygun <clears throat> karşılıklı ilişkinin iletişimimizi de olumlu etkileyeceğini ve sizi daha işlevsel hale getireceğini unutmayın.
Şimdi karşılıklı iletişim ne demek?
O konuşuyor, sen dinliyorsun, sen konuşuyor, o dinliyor. Şimdi bazen öyle oluyor ki birisi sürekli konuşuyor, karşı tarafa hiç söz hakkı vermiyor. Şimdi burada karşılıklı bir iletişim yok ki. Tek taraflı sürekli konuşma var. Halbuki kim buna tahammül eder, değil mi? Ya karşılıklı olacak ya. Ben insansam o da insan, benim fikirlerim varsa onda müsaade edeceksin, dinleyeceksin. Hemen dinlemeden yargılıyoruz, değil mi? Evet. 13.
İletişiminizin daha içten ve samimi olmasına dikkat edin.
Evet.
İnsan beğenilmek ister. Beğendiğiniz özelliklerini söyleyin, onu mutlu yapın.
Evet. Güzel sözler. Hadi şimdi bir deneme yapalım. Beni beğendiğiniz şeyleri söyleyin bana. Ben de şımarayım biraz.
Hocam çok yakışıklısınız.
Söyle söyle demiş. Yalan da olsa hoş oluyor demiş, değil mi?
Çok güzel dil, güzel tonları kullanıyor.
Evet. Şimdi tersini yapalım. Bu, hocam bu kadar da bencillik olmaz ya. Herkes efendim bir tanesinin iyi şeyini söylesin. Mesela annesinin, babasının, çocuğunun ya da eşinin.
Pozitif olmayan.
Olumlu, beğendiği yönü, beğendiği güzel yönünü söylüyor.
Benim oğlum çok efendi. Çok efendi.
Çok efendi.
Oturuyor.
Sizden.
Evet.
Maşallah. Çok haklı.
Evet.
Evet. Çok güzel. Paşa oğlum, paşa oğlum dersen, paşa efendi dersen, efendi. Evet, peki başka?
Aferin oğlum.
Aferin oğlum. Güzel. Aklımıza gelmiyor değil mi?
Genelde köpekler söyleniyor ama. Yani ne bileyim, aferin oğlum, hadi göster. Mesela o şekilde.
Evet. Şimdi bunu söyleyemiyoruz biliyor musunuz? Yağ çekmesini, yağ gaz çekmesini değil mi? Değil mi? Halbuki insan yağlı gazı değil mi? Eşine, çocuğuna, oğluna, annene, babana.
Ama söylesen bile karşıdaki anlamaz ki senin söylediğini.
Efendim?
Ama mesela çok güzel yönlerimiz var dediğinde mesela senin güzel bir yönün var tanıyoruz seni. Mesela 6 tane çocuğumuz var. Güzel anlamda eğitmeye çalışıyoruz. Ve sen de baba olarak çok güzel ilgileniyorsun.
Güzel yönü.
Hani güzel yönlerimizi görsek olmaz mı dediğimde bunlar benim üstünlük kalıyor yani.
Şimdi diyelim ki bir eksiğini söyleyeceğiz birisinin de, o zaman sandviç yöntemini kullanacağız. Sandviç yöntemini biliyor musunuz?
Bir tane Sen nimet arasında durmuyor.
Evet. Nasıl diyeceğiz? İki ekmeğin arasında bir peynir koyacağız değil mi? İki tane güzel şey mi söyleyeceğiz? Ama bir tane o eksiğini de araya sıkıştıracağız.
Bunu şöyle yapmasak daha güzel değil mi?
Daha güzel değil mi?
O zaman iyice pohpohlanmış oluyor.
Efendim? Hayır.
Hani hepsini pozitif söylediğinde de iyice şişiyor aslında.
Ha. Tabii çok çok fazla olunca da bu sefer ego şişiyor. Evet, şimdi devam edelim. Kimse azarlanmak istemez. Zorunlu olmadıkça kimseyi azarlamayın. Kimseyi aşağılayıp azarlamayın. Toplulukta iki kişi fısıldaşmayın. Değil mi? Nedir bu? Haram, değil mi? Peygamberimiz yasaklıyor konuşmak. Toplulukta kaş göz işareti yapmayın. Önceden olmuş hataları sürekli hatırlayıp hatırlatıp durmayın. Eski defterleri karıştırmayın. Her zaman, hiçbir zaman gibi genelleme yapmayın. Her zaman. Zaten sen hep böylesin de falan. Evet. Şimdi ailede insanlar niçin geçimsizlik yaparmış? Evlenmenin aceleye getirilerek karşı tarafı tanımadan düğün yapılması. Evet. Bir anda oluyor, karşı tarafı tanımadan evliliğe karar veriliyor. Şimdi karar verilirken mutlaka karşı tarafın ailesini görmek gerekiyor. Yaşadığı ortamı görmek gerekiyor. Kız olsun erkek olsun. Doğrudan gidemezsin belki. Ama bir şekilde kendin gidemiyorsan bir şekilde diyelim ki kız o erkeğin yetiştiği aileyi, ortamı bir şekilde birisi gidip görsün. O ev ortamı insana ipucu verir. Nasıl bir aile. Tersi işte erkek de kız evini mutlaka görmeli. Acele etmemeli. Bir anda verilen karar zarar oluyor. Zaten bunları görüyorsunuz. Eşlerin birbirlerini takmamaları.
Hocam orada yani ipucu veriyor derken nasıl hareketleriyle davranışlarıyla mı?
Evin şeyi, davranışları, yemeleri, içmeleri, kalkmaları.
Ne diyerek gideceksin o eve? Ben seni incelemeye mi geldim diyeceksin.
Efendim?
Yani biraz abes oluyor.
İşte çok zor ama
O da zaten evlenmeye gelmiş.
bir şekilde bunu yapacaksın.
Bir saat.
Eğer şey yoksa, yani böyle bildiğin bir aile değilse, tanımıyorsan bir şekilde ya kendin gitmeye gidemiyorsan birisini bir vesileyle göndereceksin. Yaşadığı ortamı mutlaka görmek gerekiyor.
İpuçları verir. Eğer şüpheleniyorsan o şüphenin üzerinden gidersin. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bir bilene soruyoruz. O da iki ihtimal var. Seviyorsa övüyor, sevmiyorsa kötülüyor. Öyle yerine bizzat gidip görmek gerekiyor.
Oğlumuz kızımız birisine söylüyor. Yani ona gittiğin zaman bazı bir kişiye söylüyorsan çok iyi. Birine soruyorsun, bir şeye
Yani sormak yerine gidip görmek gerekiyor. Evet. Eşlerin birbirini takmamaları, eve geç gelmeleri, giyimlerine dikkat etmemeleri. Şimdi bu konuda giyimlerine dikkat etmemeleri deyince buradan yola çıkarak bir şey söylemek istiyorum. Sabahleyin seminerin girişinde bir resim göstermiştim. Sevenimiz olsaydı serseri olmazdı. Onun üzerine konuşacaktık ama konuşamadım. Çünkü çocuk eğitimi çok geniş olduğu için konuşamadan geldi. Ama şimdi sırası geldi. Bu resimde sevenimiz olsaydı serseri olmazdık şeyini nasıl evimizde yaşamamız gerekiyor? Çocuklar niye gidip duvara sevenimiz olsaydı serseri olmazdık yazar? Niye yazar?
Sürekli aşağılandığı için, dışlandığı
Dışlandığı için aşağılanıyor. Evde bulamadığı sevgiyi sokakta arıyor. Evde bulunamayan şey sokakta bulunur mu? O zaman Allah'ın mahrem ailede yapılmasını istediği her şeyi de aile evde bulmalı. Sevgi ise sevgiyi çocuklar, eşler evde tatmalı. Şimdi eğer yeterli sevgiyi bulamazsa çocuklar ya da eşlerimiz dışarıda sevgiyi arayacak. Eğer birisi evde karnı doymuyorsa ne yapar? Gider dışarıda yemek yemeye uğraşır, dışarıda karnı doyurmaya çalışır. Diyelim ki karnı doydu ama çay, kahve, tatlı bulamıyor. O zaman tatlıya, kahveye dışarıya gider. Dolayısıyla biz diyoruz ki evde olması, tatması gereken her şeye aile bireyleri evde tatsın. Evde olan herkesin mutfakta karnı doysun, salonda karnı doysun, oturma odasında karnı doysun, yatak odasında doysun. Ama sadece kuru ekmek yemesin, aynı zamanda tatlısını, kahvesini de yesin.
Şayet sadece kuru ekmek yiyorsa tatlı kahveyi dışarıda arar. Dolayısıyla evde olması gereken, mahremler arasında olması gereken her şeye çocuk, eşler doymaz. Şimdi giyimlerinden buraya yola çıktım. Şimdi bazen giyimimizi çok önemsemiyoruz. Yani aile içinde. Ama bu bile insanları etkileyebiliyor. Geçim sıkıntısı, temizlik konusunda aşırılık. Şimdi temizlik konusunda hanımlar ikiye ayrılıyor. Ortasını bulamıyorlar. Değil mi? Ya çok aşırı titiz oluyorlar ya da paspal oluyorlar. Türkiye'deki hanımlar öyle. Zannediyorum buradakiler de öyle, evlerine misafir olduğum kadar. Dünya ortalamasının üzerinde Türk kadınları şey bakımından, temizlik bakımından. Yani temizler. Yani bu çok güzel bir şey. Yani dünya ortalama, niye nereden biliyorsunuz? Ben mümkün olduğu kadar gittiğim ülkelerde evlere gitmeye çalışırım. Yani nasıl, ne yiyorlar, ne içiyorlar, evler nasıl, nasıl oturuyorlar. Bir fırsat bulup yapabildiğim kadar yapıyorum. Gecekondu mahallelerine giderim, en lüks mahallelerine giderim. Değişik ortamlar görüyorum. Türk hanımları ortalamanın üzerinde temiz elhamdülillah. Şimdi bu güzel bir şey ama bazen hanımlar o temizliği de abartıyorlar ya da tersi oluyorlar, ortalama. Dolayısıyla bu temizlik konusunda iki aşırılıktan kaçınmak gerekiyor. Kıskançlık. İnsan sevdiğini kıskanır. Ama tadında.